Savaş! Oğlum geldin de niye haber vermiyorsun?
Ne bileyim anne ya. Nereye gideceğimi de bilemedim. Öyle geldim işte.
Ama ne oldu ki? Ben seni çok merak ettim.
İyiyim ben, iyiyim. Güçlü evde mi?
Evde.
Anlattım olanları.
Anlattı. Meryem'e söyleyememişsin.
Yapamadım. Söyleyemedim işte. Yani... Ama ne bileyim anne, söyleyemedim işte ya.
Ama böyle de yapamazsın oğlum. Sen içinde tutamazsın ki. Söyleyeceksin.
Evde mi biliyor musun?
Meryem mi? Evde.
Tamam Güçlü'ye söyle bir yere ayrılmasın. Ben gelince gönlünü alacağım onu.
Gelince gönlünü alacağım ne demek abi? Ben senin sevgilin miyim ya?
Önce bir işim var Güçlü.
Ne işin var?
Senden önemli ne işim var onu mu soruyorsun? Kendinle çelişiyorsun şu an. Tutma beni. Şu arabanın anahtarlarını versene.
Bildiğimiz kaçak cevaplar, olayı karşı tarafa çevirme hamleleri. Meryem'e gidiliyor kesin. Al abi.
Güçlü.
Meryem öyle kız değildir. Anlar seni. Babanla bir tutmaz. Hadi yavrum sen git.
Sabahtan beri kafamda bin tane tilki dolaşıyor zaten. İstiyorsa ömür boyu affetmesin. Yine de söyleyeceğim.
Ne oldu? Bir gelişme mi var?
Evdesin değil mi?
Evdeyim. Ne oldu?
Babanın olayıyla ilgili. Gözaltı var. Kaç kere aradım duymadın. Yola çıktım geliyorum. Birlikte emniyete gideceğiz.
Tamam. Tamam. Selma!
Ne var?
Meryem'den sakladığını biliyorum. Meryem aradı beni. Elimle koymuş gibi öğrendim. Ondan ne sakladığını. Ne oldu sustun? Bu kadar mı korkuyorsun Meryem'in öğrenmesinden? E o kadar aklına girdim baban öldürüldü diye. Şimdi büyük ihtimal katili babam diyemiyorsun değil mi?
Şerefsiz herif. Hepsinin hesabını soracağım. Hepsinin hesabını soracağım, merak etme.
Aç hadi Meryem, aç.
Tamam, haber vereceğim.
Sonunda aldık içeri. Öğreneceğiz bakalım ne bağlantısı olduğunu.
Kimmiş Oktay?
Nasıl? Sen bilmiyor musun? E, Savaş öğrenmiş kim olduğunu. Söylemedi mi sana?
Söylemedi.
Kaypak.
Oktay kimmiş?
Gel. Kendi gözlerinle gör kim olduğunu. Savaş Sargun'un senden neyi sakladığını anla.
Oktay lütfen söyler misin?
Gel Meryem. Geç.
Meryem! Meryem! Meryem nerede?
Yok. Ne ol Ne oluyor ya?
Meryem! Meryem!
Ya ahıra mı giriyorsun? Ne oluyor?
Nerede Meryem?
Ya babasının şeysinden haber varmış. Oraya gitti.
Nereye gitti?
Emniyete gitti. Nereye gidecek? Adeli olacağım ben gerçekten ya.
Nereye?
İşim var.
Odanı karıştırma meselesi mi hala? Uzatmıyor musun biraz?
Sinirim hala geçmedi evet.
Sen numara mı yapıyorsun bana?
Ne numarası?
Yani böyle küsmüş gibi gitmeler falan. Başka bir şeyin peşindesin, beni yiyorsun.
Ben de senin kadar zeki miyim?
Yok, sanmıyorum.
Keşke biraz bana da bıraksaydın o zaman.
Nereye?
Date'im var. Oldu mu?
Oldu. Eğer gerçekten date'in varsa... Al, lazım olur.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.